Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum çocuklarımızın güzel geleceği için. En doğru karar çocuklarımızın geleceği için.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum istikrarın sürmesi için. En doğru karar istikrar.
Sandığa git. Oy ver. Benim oyum çocuklarımızın güzel geleceği için. En doğru karar çocuklarımızın güzel geleceği.
Ülkemizde annelerin gözyaşı dindi. Birlik ve kardeşliğimiz pekişti. Çözüm sürecinin devamı için istikrarı koruyalım. Ben istikrardan yanayım.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum çocuklarımızın güzel geleceği için. En doğru karar çocuklarımızın güzel geleceği.
Sandığa git, oyunu kullan lütfen. En doğru karar çocuklarımızın güzel geleceği için. En doğru karar çocuklarımızın güzel geleceği.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum çocuklarımızın güzel geleceği için. En doğru karar çocuklarımızın güzel geleceği.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum güçlü Türkiye için. En doğru karar güçlü Türkiye.
Merhaba, ben Mira Musa. Sandığa git, oyunu ver. Ben de sandığa gideceğim, oyumu vereceğim. İstikrarın devam etmesi için, üretenin ve çalışanın kazanması için oy vereceğim.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum vesayet ve mücadelenin devamı için. En doğru karar vesayet ve mücadele.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum yeni Türkiye için. En doğru karar yeni Türkiye.
Çocuklarımız için, geleceğimiz için ne istediğimi biliyorum. Ben güven ve huzurun devamını istiyorum. Bu yüzden benim kararım istikrar. Sandığa gidip lütfen oyunuzu kullanın.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum güçlü Türkiye için. En doğru karar güçlü Türkiye.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum ebedi kardeşlik için. En doğru karar ebedi kardeşlik.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum ilkeli dış politika için. En doğru karar ilkeli dış politika.
Ben Davut Güloğlu. Türkiye, sandığa git, oyunu kullan. Çalışanın, üretenin kazanması için. En doğru karar çalışanın, üretenin kazanması. Türkiye, hep beraber el ele yarınlarımız için sandığa gidelim.
Selamun aleyküm. Sandığa git, oyunu kullan. Ebedi kardeşliğimiz için en doğru karar sandığa git, oyunu kullan.
Yola devam.
Sandığa git, oyunu kullan. Vesayetle mücadelenin devam etmesi için en doğru karar vesayetle mücadele.
Sen de sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum güçlü Türkiye'ye. Güzel bir gelecek, güçlü Türkiye için herkes sandık başında.
Sandığa git. Benim oyum. En doğru karar sağlıkta dönüşüm.
Sandığa gidin, oyunuzu kullanın. Benim oyum ebedi kardeşlik için. En doğru karar ebedi kardeşliğimiz.
Merhabalar, sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum çocuklarımızın güzel bir geleceği için. En doğru karar çocuklarımızın güzel bir geleceği için.
Türkiye'nin geleceği istikrardır. İstikrarlı olup lütfen sandığa gidin ve oyunuzu kullanın. Annesini babasını SSK hastanesinde kaybetmiş bir genç olarak, koalisyon hükümeti görmüş bir genç olarak, sürekli savaş, silah sesleri duyan bir genç olarak artık bunların yaşanmaması için lütfen istikrarlı olun ve sandığa gidip oyunuzu kullanın. Tüm semt kardeşlerime selam olsun.